Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine, bu gazi mekana hepiniz hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı şahsım, eşim, milletim adına teşekkür ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bugünkü iftar soframızı sağlık teşkilatımızın farklı kademelerinde görev yapan siz kardeşlerimizle paylaşmanın bahtiyarlığı içerisindeyim. Ülkemizin seksen bir ilinin tamamından gelen hekimlerimize, tıp fakültelerimizde geleceğin doktorlarını yetiştiren hocalarımıza, hemşirelerimize, hasılı toplummak için fedakarca çalışan, çaba gösteren tüm sağlık çalışanlarımıza selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıkçılarımız son iki yılımıza damgasını vuran koronavirüs sürecinde gerçekten meşakkatli, son derece sancılı günler geçirdiler. Haftalarca evlerine gidemeyen, çocuklarının yüzünü göremeyen, sevdikleriyle ancak telefon ekranından hasret gideren kardeşlerimiz oldu. Yine bu salgın döneminde Murat Dilmener, Cemil Taşçıoğlu ve Feriha Öz gibi saygın hocalarımızın da aralarında yer aldığı pek çok bilim insanımızı, ülkemizin yetiştirdiği değerlerimizi kaybettik. Vazife esnasında vefat edenler başta olmak üzere dar-ı bekaya uğurladığımız tüm kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimiz sağlık çalışanlarımızın bu zorlu süreçteki mücadelelerini ve gösterdikleri fedakarlıklarını asla unutmayacak, daima şükranla, minnetle yad edecektir. Değerli dostlar, salgın Kanuni Sultan Süleyman'ın halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi olmaya devlet, cihanda bir nefes sıhhat gibi sözündeki o derin hikmeti, dünyada sağlıktan daha büyük mutluluk olamayacağı gerçeğini bir kez daha göstermiştir.
Bu süreç hepimize kaliteli, yaygın ve erişilebilir sağlık hizmetleriyle güçlü sağlık altyapısına sahip olmanın ehemmiyetini tekrar hatırlatmıştır. Allah'a hamdolsun son yirmi yılda sağlığa yaptığımız yatırımların karşılığını geride bıraktığımız iki yılda kat be kat fazlasıyla alma imkanı bulduk. Ülkemizin farklı şehirlerinde açtığımız toplam yirmi beş bin iki yüz doksan sekiz yataklı on dokuz şehir hastanemiz insan hayatının söz konusu olduğu bu kritik dönemde çok önemli roller üstlendi. Muhalefetin engellemek için gece gündüz uğraştığı bu modern tesisler salgın tarzı kitlesel hastalıklarla mücadelede dünyada örnek alınan kurumlar haline dönüşmüştür. Keza rekor sürelerde inşasını tamamlayıp hizmete sunduğumuz bin sekizer yataklı iki acil durum hastanesiyle de bu alanda yeni bir çığır açtık. Sadece salgın döneminde on altı bin yüz elli dokuz yataklı sağlık tesisinin inşaatını tamamlayıp devreye alarak büyük bir başarıya imza attık. İsraf denilen, ne gerek var diye eleştirilen sağlık projelerimizin tamamı bu süreçte on binlerce vatandaşımızın hayatının kurtulmasına vesile oldu. Yine salgın döneminde aşıya ilk ulaşan sayılı ülkeler arasında yer aldık. Sadece aşı teminiyle yetinmedik. Aynı zamanda kendi yerli aşımızı süratle geliştirerek dünyadaki konumumuzu daha da perçinledik. Yerli aşımız Turkovac bugün kendi vatandaşımız yanında dünyanın farklı köşelerindeki milyonlarca insana da şifa kaynağı oluyor. Kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz Türkiye Aşı Enstitüsü ve Klinik Araştırmaları Merkezimizle, yani yeni hıfzı sahamızla bu alanda nitelikli çalışmalar yürütüyoruz. Tüm dünyayı derinden sarsan salgına karşı son iki yıldır başarıyla yürüttüğümüz mücadeleyi inşallah zaferle taçlandırmakta kararlıyız. Sağlık sistemimizin gücü, aldığımız tedbirlerin etkinliği, yaygın aşılama kampanyamızın da pozitif etkisiyle hamdolsun vaka, hastaneye yatış ve vefat sayılarında ciddi düşüş yaşandı.
Bilim insanları mevcut tablonun pandemiden ziyade bir endemi olarak tanımlanmasının daha uygun olacağını ifade ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bu gerçekler temelinde kapsamlı bir durum değerlendirmesi yapacak, bilim kurulumuzun da tavsiyeleri doğru hizmetlerine kadar hastanelerimizdeki hizmetlerinde tekrar rayına girdiğini görüyoruz. Salgın ülkemizin gündeminden çıktıkça sağlık hizmetimizden gelen serzenişler zamanla daha da azalacaktır. Bizler de bizler de insanımızın sorunsuz ve kesintisiz vazgeçilmezdir. Ancak doğrudan insanla ve insan hayatıyla ilgili her alanda olduğu gibi sağlıkta da asli unsur sağlık personelidir. Devletimizin sağlıkta yaptığı yatırımları, sağladığı teşvik ve destekleri vatandaşlarımıza hissettirecek olanlar doktoru, hemşiresi, hasta bakıcısı, laborantı, teknikeri, temizlik görevlisiyle sağlık çalışanlarımızın tamamıdır. Bunun için sağlık personelimizin vazifelerini huzuru kalple herhangi bir endişe taşımadan yerine getirebilmelerine büyük önem veriyoruz. Yapacağımız hiçbir şey, söyleyeceğimiz hiçbir söz size olan şükran duygularımızı ifade etmeye kafi gelmez. Bununla birlikte on dört Mart Tıp Bayramı'nda sizlerle paylaştığımız sağlıkta şiddetin engellenmesi ve mali iyileştirmeler başta olmak üzere tüm müjdelerimizle ilgili çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz on dört Mart'ta sizlere beş müjde vermiştik. İlk müjdemiz sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin bu tür suçların katalog suç kapsamına alınarak önüne geçilmesine yönelik bir yasal düzenlemeydi. Komisyon aşaması biten bu teklif inşallah bayramdan sonra genel kurula gelerek milletvekillerimizin takdiriyle kanunlaşacaktır.
İkinci müjdemiz mesleki sorumluluk kuruluydu. Bu düzenlemeyle mesleki faaliyetleri sebebiyle doktorlara açılacak tazminat davalarının önce Sağlık Bakanlığı bünyesindeki bir kurulda değerlendirilmesini sağlayacak yeni bir mekanizma oluşturuluyor. Yeni düzenleme şayet doktorun kasıtlı ihmaline dayanmayan bir tazminat kararı söz konusuysa vatandaşımızın mağdur olmaması için bunu da devletin üstlenmesini öngörüyor. Şiddetle aynı kanun teklifi kapsamındaki bu düzenleme de inşallah bayram sonrası genel kurul gündemine gelecek. Üçüncü müjdemiz, sağlık çalışanlarının mali hakları ile ilgili iyileştirmelerdi. İlgili bakanlıklarımız ve kurumlarımız oldukça kapsamlı hazırlık gerektiren mali iyileştirmeler konusunu çalışıyor. İnşallah en kısa sürede neticesini sizlerle paylaşacağız. Sabit ek ödemeleri bordroya yansıtılacak sağlık çalışanlarımızın bu sebeple herhangi bir hak kaybına uğramamaları da temin edilecektir. Dördüncü müjdemiz lisans mezunu hemşirelerimizin üç bin altı yüz ek gösterge kapsamına alınması, başta olmak üzere mali iyileştirmelerin emekliliğe de yansıması konusuydu. Sağlık çalışanları dışında da sağlık çalışanları dışında da önemli bir kesimi ilgilendiren üç bin altı yüz ek gösterge meselesini yıl bitmeden neticelendirmekte kararlı olduğumuzun altını burada bir kez daha çizmek istiyorum. Beşinci müjdemiz aile hekimlerimizin ücretlerinde artış yapılmasıydı. Bu hususta da bakanlıklarımızın ve kurumlarımızın çalışmaları yakında bitiyor. Böylece sağlık çalışanlarımız bu yaz aylarından itibaren her bakımdan daha huzurlu ve daha rahat şekilde hayatlarını sürdürebilecekler. Sizlere verdiğimiz sözlerin her birini yakından takip ederek mutlaka neticelenmesini temin edeceğiz. Ülkemizdeki her kesim gibi sağlıkçılarımızın da çalışma ortamlarını iyileştirecek, refah seviyelerini yükseltecek, geleceğe umutla bakmalarını sağlayacak adımlar atmak en başta gelen sorumluluğumuzdur.
Hekimlerimizin ve diğer sağlık çalışanlarımızın her meselesini kendi meselemiz, her kazancını kendi kazancımız görerek samimiyetle çaba harcadığımızdan emin olunuz. Biz bugüne kadar ne muhalefet gibi popülizme tevessül ederek afaki söylemlere sarıldık, ne de insanımızın sıkıntı yaşamasına seyirci kaldık. GÜNÜ KURTARMAKTAN ZİYADE seksen beş milyonun tamamının istikbalini garanti altına almayı hedefledik. Bugün de aynısını yapıyoruz. Küresel ekonominin durumunu da göz önüne alarak hep birlikte Türkiye'yi bu fırtınalı denizden sahili selamete çıkarmanın mücadelesini veriyoruz. Temel hizmetlerin en başında gelen sağlık alanında başarılı olmadan diğer hiçbir konuda kat ettiğimiz mesafenin önemi olmadığına inanıyorum. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında en çok sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyor, en çok sizlere güveniyorum. Tüm kamu personelinin neredeyse üçte birini oluşturan sağlıkçılarımıza ordu derken lafın gelişi söylemiyoruz. Ülkemizin dört bir yanında günün yirmi dört saati vazife başında olan ve sayıları bir virgül üç milyon kişiye ulaşan sağlık çalışanlarımız verdiği güvenle hayatın diğer alanlarına dört elle sarılıyoruz. Sağlık sistemimizin taşıyıcı sütunları olarak gördüğüm siz kardeşlerimizin de tıpkı salgın döneminde olduğu gibi canla başla milletimize hizmet etmeyi sürdürdüğünüzden şüphe duymuyorum. Bu duygularla iftarımızı teşrifleriniz için her birinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Milletimize ve insanlığa yaptığınız eşsiz hizmetler dolayısıyla her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bizleri mübarek Ramazan ayına ulaştıran Rabbimden aynı şekilde bayrama da eriştirmesini diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Tüm meslektaşlarınıza en kalbi selamlarımı iletmenizi rica ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz ve Zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Tensip buyurursanız günün anısına hediye takdimi için efendim. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'yı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Efendim bizler de hediyenin muhtevasından hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem kıymetli misafirlerimize öncelikle arz edelim. Bu özel hediyemiz bin sekiz yüz altmış üç yılında Hattat Yusuf Sıtkı Efendi'ye ait el yazması Tevafuklu Kur'an-ı Kerim Sayın Cumhurbaşkanımıza Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca tarafından takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, değerli konuklarımız böylelikle sağlık çalışanlarımız için düzenlediğimiz iftar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşrif eden başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi ve tüm saygıdeğer konuklarımıza şükranlarımızı sunuyor ve zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyoruz efendim.